Merhaba arkadaşlar, ben Nehir.
Herkese yeni bir videoyla yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben de Gülsüm. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Nehir'le birlikte
Kum boyama.
kum boyama yapmaya karar verdik.
Benimki ayıcıklı tabii ki.
Evet.
Her zamanki gibi.
Ve renklerimiz var. Hemen onları da söyleyelim. Hangi renkler?
Mor.
Mor,
Sarı, sarı, yeşil, siyah,
sarı, beyaz
turuncu, mavi, pembe, kırmızı.
ve kırmızı. Evet arkadaşlar, bu şekilde birazdan ne yapacağız? Bunların üzerinde şu şekilde yapışkanlı etiketler var. Bunları istediğimiz yerleri boyamak istediğimizde tek tek çıkarıp üzerine bu kum boyalardan boşaltacağız ve kürdanımızla da şekil verip düzenleyeceğiz. Tamam mı?
Tamam.
O zaman hemen başlayalım. Hadi başlayalım. <laughs> Evet, şimdi o zaman ben başlıyorum, sen de başla. Şöyle etiketlerini koparacaksın. İstediğin her rengi kullanabilirsin, tamam mı?
Tamam.
Ben mesela şöyle ağacın kalbinden başlamak istiyorum. Sen nereden başladın Nehir?
Ayaklarından baş.
Hangi renge boyayacaksın peki?
Mor.
Mor. Güzel. Ben de ağaçtaki kalplerimi kırmızı yapıyorum.
Tamam.
<laughs> Birazcık daha koy üstüne. Şöyle gezdir yani. Ayakkabının üzerinde. Hı? Gezdir şimdi onu. Bunu da yapsaydım. Öyle boşalt. Bak şöyle yap.
Doğru.
Hah.
Doğru doğru. Ben onu başka renge boyadım.
Ha, tamam. Yaratıcı. <laughs> Evet. Dikkat et ama karışmasın. Gel. Tamam, şimdi bak mesela burayı çıkar, öyle boya.
Şimdi ben nereye çıkarayım?
Bunu çıkartayım.
Çocukların saçını çıkaracağım. <laughs>
Bunu çıkart.
Tamam, ne güzel oldu.
Ama ben bunu çıkartmayacağım.
Neyi?
Bunu.
Ha tamam, önce burayı boşalt. Bak şurada kalmışlar ya. Önce bunu boşalt buraya. Gel. Bak şöyle alıyorsun. Bak gördün mü? Tüm fazlalıkları almış olduk. Şimdi bak bunu da kürdanını al. Şöyle kenardan çıkar onu. Evet. Onu hangi renge boyayacaksın?
Bilmiyorum.
Bakalım nasıl resimler ortaya çıkacak.
Ben de pembe olsun.
Merak ediyor musun?
Evet.
Ben çok merak ediyorum. Acaba nasıl çıkacak ortaya? Bak ne güzel oldu. Rengarenk.
Ben de
Bunu da sarayım şöyle. Oo, eteğini beyaz mı yapıyorsun?
haber. Evet.
Bak. Nasıl oldu Nehir? Seninkisi de çok güzel oldu.
Ben sana 2 puan veriyorum.
<laughs> Neden?
Çünkü çok güzel.
Ama 10 üzerinden kaç versen? 10 üzerinden verirsen kaç verirsin? Neden 2 verdin?
2 mi?
Evet, bana 2 verdin.
2 güzel.
Ama 10 üzerinden 2 çok düşük. Evet. 10 ver. Hadi devam edelim. <laughs>
Şimdi beyazı dokun.
Resimler zormuş ha.
Yapması zor. Ha, karıştırdım ağzım. Ha, beyaz nereye gitti? Şimdi ben nereye yapsam? Nereye yapsam? Arkaya yapacağım ben bunu.
<laughs> Tamam ya. Bak şuralarını çıkar.
Kaç.
Dur.
Ben çıkartayım.
Bak şurası. Pürüzsüz. Geçir kürdanını iyice.
Ya ben mor kullandım. Ya ben arkaya bunu yaptım. Ya kırmızının yeri neresiydi?
Fark etmez, koy bir yere.
Bu Emirhan'ı boyadım ben ya.
<laughs> Sen ona Nehir'le Emirhan adını mı koydun? Kendinizi mi koydun onun yerine?
Ben neyi yaptım? Aa, ben de kırmızı yaptım. Başka ne yaptım kızımı? Nehir'i yaptım. Nehir'i yaptım. Lan ben hiç pembe kullanmadım. Ben şimdi kutunun içine pembe kullanacağım. Kaçakçılarım geldi. Emirhan şimdi olsaydı Emirhan abacı, Emirhan abacı.
Ablacık.
O bilmiyor ki. Ah! Arkadaşlar açım. Aç ya.
Hı?
Aç.
Neresi? Ver bana kocaman.
Ben kafalarını yere at. Leyla'mın çarveşamın. Leyla'mın çarveşamın.
Al bakalım. <laughs>
Evin amın. Bir amın.
Kız sen ne güzel söylüyorsun öyle. Hı?
Birinin amın.
Şimdi arkadaşlar ben kendimi bitirdim. Ben kendimi bitirdim. Emirhan'ınkini de bitirdim arkadaşlar. Bu ben, bu Emirhan.
Kardeşi Emirhan. <laughs> Kendiyle kardeşini canlandırdı orada. Ben daha bitirmedim, çok az kaldı.
Bu ben arkadaşlar, bu Emirhan. Ay bu ben, bu Emirhan. Yorumlarınız kaç arkadaşlar, bize kaç numara veriyorsunuz?
Evet, 10 üzerinden kaç veriyorsunuz? Onu hemen yorumlara yazabilirsiniz. Kaç vereceksin peki?
10.
<laughs> 10!
İkimiz de kendimize 10 veriyoruz.
Evet. 10 verdim sana.
Defasını göstermek istiyorum.
Evet, son bir kez gösterelim. Dediğimiz gibi arkadaşlar, hangisi daha güzel olduysa ve Nehir'in dediği gibi, istediği gibi 10 üzerinden bizlere kaç puan veriyorsunuz? Bunları mutlaka yorumlara bekliyoruz.
Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Evet. Bize bu şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Çok keyif aldık Nehir'le birlikte bunları boyarken.
Evet.
Umarım sizler de izlerken keyif alırsınız arkadaşlar. Ve hepinizi çok seviyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı,
Yorumlara yazmayı unutmayın.
unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Bay bay.